on altıncı soruda üç basamaklı bir doğal sayının tüm rakamlarının aritmetik ortalaması bu doğal sayının rakamlarından biri ise bu doğal sayıya ortalı sayı denir. A dört altı sayısı bir ortalı sayı olduğuna göre A rakamının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Soruya göre A dört altı sayısının her bir rakamını toplayıp üçe bölmemiz gerekiyor aritmetik ortalama hesabına göre. Buradan ortalama ya A'ya eşit olmalı, ya dörde eşit olmalı ya da altıya eşit olmalı. Bu üç durum için A değerlerini bulmaya çalışalım. A artı dört artı altı eşittir A ise bölü üç A ise iki A on yapar. A ise beştir. İlk durum bu. İkinci durum için A artı dört artı altı bölü üç eşittir dört olmalı. Buradan A eşittir on iki eksi ondan iki yapacaktır. İkinci değerimiz iki. Son olarak A artı dört artı altı bölü üçün altıya eşit olması lazım. Bu durum için ise A eşittir on sekiz eksi ondan sekiz olmalı. Toplarsak sekiz, beş daha on üç, iki daha on beş yapar. Toplamı on beştir. Doğru cevap D şıkkı.